Merhaba. Bugün sarımsaklı biberiyeli patates yapıyoruz. Çok lezzetli, kolay, fırın veya kızartma gerektirmeyen bir yan yemek. Ben bugün bebek patates kullanıyorum. Büyük patates kullanırsanız bölebilirsiniz. Üzerini geçecek kadar oda sıcaklığında veya biraz daha serin su ekliyorum. Bu önemli. Patates haşlarken sıcak su kullanmayın. Oda sıcaklığında su kullanın. Nişasta oranını etkileyecektir, kıvamını etkileyecektir. Şimdi patateslerimi ocağa alıyorum. İçine tuz atacağım ve kapağını kapatacağım. Bu kapağını sadece kaynamasını biraz hızlandırmak için kapatıyorum. Kaynar kaynamaz kapağını alacağım. Ben bunu takip edemeyeceğim derseniz kapağı açık tutun. Patateslerin kıvamı açısından daha iyi olur. Patateslerimi haşlıyorum. Kıvamı şöyle olmalı. Haşlanmış, çatalda duracak kadar ama diriliğini biraz korusun. Patates püresi vesaire yapmıyoruz ki püre için bile bu geçerli aslında. Patatesin içine çok fazla su girmesini istemiyorum. Diriliğini koruyacak. Patateslerimi süzüyorum. Suyundan arınması önemli bu tarif için. Şimdi tencereye bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı, bir yemek kaşığı kadar da tereyağı alacağım. Bunu sadece tereyağı veya sadece zeytinyağı ile de yapabilirsiniz bu tarifi. İçine sarımsak ve biberiye ekliyorum. Biberiye yerine taze kekik de kullanabilirsiniz. Çok yakışır. Kuru baharat da kullanabilirsiniz. Sarımsakları ezebiliriz. Ben biraz böyle dilim dilim görünmesini istedim. O yüzden bıçakla ince ince dilimleyip o şekilde ekledim. Biberiyemi de ekleyeceğim buna. Ve bu aşamada biraz hızlı olmamız lazım. Çünkü sarımsak da taze otlar da yağda hızlıca yanabilir. O yüzden böyle ekleyip hemen karıştırıyorum. Ardından içine patateslerimi alacağım. Üzerine sıçramaması için birkaç tanesini elimle ekledim. Daha sonra hepsini boca ediyorum tencereye. İçine tuz ve karabiber veya beyaz biber ekliyorum. Acı vesaire isterseniz onları da ekleyebilirsiniz elbette. Baharat seçimi tabii sizin damak tadınıza kalmış. Ben bunu geçen hafta yayınladığım kaşarlı köftenin yanında kullandım. Onda baharat kullandığım için biberiye ve sarımsak dışında bir şey istemedim. Ama tabii dediğim gibi damak tadınıza göre baharatları ekleyin. İyice harmanlıyorum. Eğer burada kesilmiş patates kullanırsanız, yani iç yüzeyi yağ değerse onu biraz altın sarısı olana kadar kızartın, daha da lezzetli olur. Ben bebek patates olduğu için bölmedim. Ama o şekilde bundan daha da güzel oluyor. Ortadan ikiye bölünmüş patates mesela. Yemeğimiz hazır. Çok basit. Fırın gerekmiyor, kızartma gerekmiyor ama inanılmaz lezzetli.